Hatay Büyükşehir Belediyesi şu an çığır açmış şekilde muhtarlara anında dönüş yapılıyor ve hizmet konusunda da hiçbir şekilde sıkıntı çekmiyoruz. Ve Mehmet Öntürk Başkanımın destekleriyle yapılamayan yol şu an yapılmaya başladı. Çok hızlı şekilde ilerliyorlar. Kendilerine hizmetlerine yapmış oldukları hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yolumuz altı tane köye hizmet etmekte. Grup yol olarak geçiyor. Burada mevcut olan on beş yirmi senelik yapılamayan yolumuz şu an satı kaplama yapılıyor.